Selam arkadaşlar, ben Alper. Bu benim ilk videom. Bu benim ilk vlog videom olduğu için ne yapacağım hakkında çok bir fikrim yok ama dışarıya çıkacağız falan filan, hazırlanacağız falan. Videoyu ilk olarak kendimi tanıtmak istiyorum. Adım Alper, soy ismim Türkdoğan, Antalya'da yaşıyorum. Doğma büyüme buralıyım. Aslen Malatyalıyım ama lise son sınıfa geçtim. Bu şekilde. Önce kahvaltı yapacağım, sonra duşa gireceğim. Ondan sonra da hazırlanıp çıkacağız. Bu arada kahvaltı dediğime de bakmayın. Kahvaltı bu. Video izleyerek. Arkadaşlar şimdi kahvaltımı yaptım. Şimdi banyo yapıp hazırlanacağım. Sonra çıkacağız. Arkadaşlar şimdi banyodan çıktım. Üstümü giyindim. Şimdi alışveriş merkezine gideceğim. Biraz şort falan bakacağım. Almam lazım. Havalar sıcak biliyorsunuz. Alışveriş yaptım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Hava sıcak. Yürüyerek gidiyorum bir de ya. Kamerayla gezmek utandırıyor biraz da. O yüzden çekim yapamadım. İleride atlatacağız. Bugün çok planım yoktu. Sırf video için alışveriş yaptım yani. Aslında yapmam gerekiyordu zaten de. Bu arada aldıklarım neredeyse hepsi şort. Uzun zamandır şort almadığım için şortum kalmadı. O yüzden mecbur gittim aldım. Geçen gün gelen zamdan sonra bir şort 2000 lira olmuş. Aa, yeni MediaMarkt açıldı, oraya bir bakalım. Tam beri yukarıya çıkışı arıyorum abi. Buldum sonunda. İnternet kafeye dönmüş bu. <laughs> Gizlice göstermeye çalışacağım. Tabii büyük ihtimalle çocuklar oynuyor. Blurlarım. Nasıl gösteririm ki? Şöyle. Şansıma babam geldi. Aldı beni. Eve geldim şimdi. Aldığım şeyleri bir deneyelim. Oğlum saçıma ne oldu ya? Bir saniye.
İşte geldim şimdi. Çıkıyorum yukarı. Sonra tekrar konuşuruz. Arkadaşlar şimdi <clears throat> odama geldim. Bir saniye. Misafir var. Lan dur. Geldim şimdi odama. Akşam büyük ihtimalle arkadaşımla dışarıya çıkacağım. Öyle. <clears throat> Umarım doğru yerdeyimdir. LC Waikiki'ye gittim. Bunu aldım. Böyle bir yine şortum var. Peki. İsmini bilmediğim bir renkli bir şortumu daha aldım. Aynı şeyin. Beyaz şöyle bir şort aldım. Sonra iki tane tişört alayım dedim görmüşken. Ön tarafı şöyle. Arkasını bayağı beğendim. Şöyle bayağı güzel bir arkası var. Aynı tarz, Roma tarzı bir tane daha tişört var. Şöyle. Önü de şöyle bir tane şey var. Bilgisayarda biraz vakit geçireceğim. O sırada siz de beni hızlı çekimde izleyin ya. Ne yapacaksınız? Ben bilgisayara bakarken annem yemek hazırlamış. Şöyle göstereyim. Şimdi onu yiyeceğim. Arkadaşlar şimdi arkadaşım geliyor, motor var. Beraber bir kafeye gidip oturacağız. Şimdi hazırlanacağım ve yola çıkacağız. Evet, geldim. Adam yanında.
Kayıtta mısın?
Kayıttayım.
Ben de kayıttayım.
<laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
Selam arkadaşlar, ben Alper Türkdoğan. <laughs> Çiğ gibi oldu.
Evet. İnternet olmadığı için bu şahsa şu anda internet açıyorum.
Alp iPhone'u.
Evet.
Başlat, girdi mi kayda? Ha. Şimdi Doğan Alp'e Starbucks'a geldik. Şu an beni çekiyor. <laughs> Biraz da kendimden bahsedeyim. Neden bu kanalı açtım falan filan. Arkadaşlar bu kanalı açmamın birkaç sebebi var. Hem günlük hayatımda biraz eğlence olsun, hobi olsun vesaire. Onun dışında mesela kitap okuyacağım zaman kitap okumak için bir bahane olsun. İşte videodayım, vlog günü. Vlog gününde kitap okumam lazım mesela. Son gün kitap okuyayım diyorum. Kitap okuyacağım mesela. Onun için. Bu videonun sonunda da kitap okunacak.
En son kitap okuma bahanesi. Ya bir sonraki nedense ise Alanya'da hiç böyle bir vlog kanalı falan vesaire olmadığı için dedim Alanya'da yoksa biz yaparsak neden olmasın dedim ve bu işe başladım. Bakalım devam edeceğiz. Beklediğiniz, görmek istediğiniz yerleri veya istediğiniz şeyleri yazarsanız size gösterebiliriz. Böyle. Ben geliyorum YouTube. Arkadaşlar deli trafik var. Yani şöyle göstereyim. Bir saniye. Trafikten dolayı fotoğrafı ne kadar iyi söyleyemiyorum. Umarım sesim geliyordur bu arada. Sesim gelmiyorsa üzülürüm. Geldik şimdi eve. Doğan bize geliyor. Bizde kalacak mısın? Şimdi yukarıya çıkıp videoyu bitireceğiz umarım.
Evet. İnşallah güzel şeyler olacak.
Arkadaşlar videoyu şu an montajlıyorum. Videoyu bitirmeyi unutmuşuz. O yüzden kapanışı şimdi yapıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ne istiyorsanız yorumlara yazın. Abone de olun lütfen. Hepinize iyi geceler.